Herkese merhaba. Bu videoyu Pckod ekibine hem bir teşekkür etmek hem de aracıma uyguladıkları işlemleri sizlere daha yakından anlatmak amacıyla çekiyorum. Aracım C beş Aircross bir iki Live paket. C beş Aircross'un en bas paketi. Ee, bildiğiniz gibi bu araçta analog gösterge mevcut. Dijital ekran yok. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto da yok. Ben Pckod ekibine yaklaşık altı ay kadar önce öncelikle Apple CarPlay R C C değişimi yapılarak CarPlay taktırdım. Ardından üç ay kadar önce de analog ekranı çıkarttırıp yerine orijinal dijital ekranı taktılar. Öncelikle ekrandan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi aracın ekranı tamamen birebir orijinal. Diğer bütün paketlerde olduğu gibi tüm göstergelerin, tüm ifadelerin çalıştığı, gayet stabil ve düzgün çalışan ve aslında serviste de bunu yapamayacakları bir işlem uyguladılar sağ olsunlar. Çok memnunum. Arabanın neredeyse bütün havasını tamamen değiştirdi diyebilirim. Hatta sizlere göstermek amacıyla burada eski analog kadranı da gösteriyorum. Şahin Bey çok hızlı ve neredeyse beş dakika süren bir işlem uyguladı araca ve bu görmüş olduğunuz ekranı, direksiyonu aşağı indirerek buradan söktü. Yerine de yine tamamen birebir orijinal dijital ekranı taktı. Gayet memnunum. Dediğim gibi üç aydır çalışıyor. Hiçbir şekilde herhangi bir hata, herhangi bir uyarı, herhangi bir değişiklik hissetmedim. Gerçekten araba resmen aslında bir paket atladı. Bir diğer yaptıkları uygulama da CarPlay. Bu arabada bildiğiniz gibi CarPlay de yok. Ve bu işlemi uygularlarken de sizlerin gözünüzde daha rahat canlandırması amacıyla söktükleri R C C'yi de getirdim. R C C şuradan, bunun bir yan tarafından, yani şu kısımdan çıkartılarak küçük bir ünite mevcut burada. Bosch marka, Peugeot ve Citroen amblemlerinin de olduğu. Herhangi bir şekilde farklı bir uygulama yapılmıyor. Buradaki plastik sökülüyor. Buradaki kablolar çıkartılıyor ve birebir aynı orijinal, yine Bosch marka, kesinlikle yan sanayi bir ürün mevcut değil. Birebir aynı ürünü buraya takarak Apple CarPlay ve Android Auto uygulamalarının da arabaya eklenmesine olanak veriyor. Kablolu çalışıyor. Zaten bildiğiniz gibi bütün paketlerde de kablolu olarak çalışıyor. Orijinal Shine pakette bile, Shine Bold paketlerde bile kablolu çalışıyor. Kablosuz yapmak için çeşitli dongle'lar mevcut. Onları isterseniz alabilirsiniz. Gayet stabil, gayet güzel ve inanılmaz kullanışlı. Özellikle harita kısmı ve yine buradan uygulamalar var. Spotify gibi çok kullandığım, yine YouTube Music gibi, yine birçok e, uygulama buradan mevcut. Gayet kullanışlı bir uygulama. Dediğim gibi bu iki hem ekran hem de Apple CarPlay'i taktırarak gerçekten özellikle bas paket olarak alınan arabaları çok çok en üst pakete yaklaşacak hale getirebilirsiniz. Ben çok memnunum. Özellikle Şahin Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Tüm arkadaşlara da Pckod ekibine tavsiye ediyorum. Çok profesyonel ve çok sorunsuz iletişim oldu bizim için. Gayet kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde e, sorunsuz bir uygulama gerçekleştirdiler. Bir iki şey daha yaptılar aslına bakarsınız. Burada yine bu araçta olmayan otomatik uzun kısa far, e, şey, otomatik uzun kısa far değişimini açtılar. Yine bu arabada olmayan diagnostik, yani aracın hatalarının gösterildiği, e, herhangi bir sorunun olup olmadığı bilgilerinin yer aldığı e, iki tane uygulamada yaptılar. Otomatik uzun kısa farı da tavsiye ediyorum kesinlikle. Çünkü uzun yolda, özellikle karanlık yollarda gayet işe yarıyor. Gayet de stabil, yine sorunsuz çalışıyor. Aslında bunları yaptırarak yine dediğim gibi arabanızı kesinlikle en az bir, belki iki paket bile yukarıya atlatabiliyorsunuz. Gayet de e, o araçlar arasındaki fiyat farkını düşünürseniz çok cüzi bir fiyata, yani o araçlar belki Live paketle Shine paket arasında yüz bin lira fark varken bunları daha çok daha makul fiyatlara yaptırıp arabanızı zenginleştirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar Şahin Bey'e teşekkür ediyorum. İyi günler.